Herkese merhabalar arkadaşlar. Aydın Didim Akbük'ten sevgiler, saygılar. Çok güzel bir siteye konuk olduk. Sitemizde her yerimiz zaten gördüğünüz üzere yeşillik, zeytin ağaçlarıyla dolu ve nezih bir sitedeyiz. Bitişik nizamlardan oluşmakta. Sitemiz toplam beş buçuk dönüm üzerine kurulu bir site. Toplamda otuz adet de bitişik nizam villalardan oluşmakta. E, villamızın da net oturum olarak konuşuyorum. Net oturum alanı da toplamda yüz yirmi metrekare bir oturum alanına sahipsiniz. Sitemiz merkezi konumdadır. Denize, sahile yedi yüz metre olup kurumsal marketlere de tam iki yüz metre uzaklıktadır. Yani tam şehrin göbeğinde çok çok güzel bir site arkadaşlar. Yani aracınız, otoparkınız, her şeyiniz bu sitemizde mevcut. Sadece havuzumuz yok ama e, dediğim gibi yeşil alanlarınız, ağaçlarınız, ekebileceğiniz alanınıza kadar hepsi düşünülerekten yapılmış. Çok fazla da uzatmadan hemen villamıza doğru geçelim. Biz hemen bahçesinde çekim yapmak istedik. Bahçesinde şey yaparız. Burası normal girişimiz. Girişimizden yapmadan önce hemen zaten girişimizde sağında ve solunda küçük bahçeniz ve o çekime başladığım yerde de yarıya kadar kullanabileceğiniz geniş bir bahçeniz mevcut. Hemen buradan da villamıza giriş yapalım. Şu anda zaten e, villamızda yaşıyorlar ve onları dışarı aldık çekimini yapabilmek için. Hemen villamızın kapısından giriş yaptığımız gibi e, ev sahibimiz buraya güzel bir şekilde kendini aslında burayı e, tuvalet ve duş alanı olarak düşünmüş ama sonrasından burayı ardiye tarzında fazlalık eşyalarımı koyabileceğim bir alana çevirdim demek istedi. Ve hemen veranda kısımlarında gezelim. Veranda kısımlarında gezdikten sonra artık içeriği tanıtmaya başlayabiliriz. Oldukça güzel, evin üç kısmı da veranda alanıyla kaplı, yani balkon. Yani ben zaten burada yaz oldukları için genellikle balkondan içeri girmiyorsunuz. Ve balkonu ciddi anlamda büyük ve geniş bir veranda alanınız mevcut. Komple yeni ahşaplarını yaptırmış. Hiçbir eksiği ve tadilat işiniz yok. Yalnız işte ben bu balkonun bir tarafını kapatıp evin içine katabilir miyim gibi bir düşünceniz varsa tabii ki de yapabilirsiniz. Ama onlar sizin ayrı e, masraflarınız olur. Ama evde şu anda herhangi bir hiçbir eksik yok. Aynı şekilde sitemize, yani villamıza bu anda girişiniz mevcut. Arka kısımdan da mevcut. Otoparkımız hemen sitenin girişinde, drone görüntülerinden de onları size işaretleyip göstere göstereceğiz. Aynı şekilde burada da çok küçük bir ekim yapabileceğiniz bir bahçeleriniz mevcut. Ev sahibimiz zaten buralara nanesini ve yeşilliklerini ekmiş. Siz de dilerseniz dilediğiniz, istediğiniz bir ot varsa veyahut da bitkiniz varsa ekebileceğiniz alanınız mevcut. Yan tarafta da dediğim gibi bahçe kısmımızın yarısı size ait, Yarısı da yandaki villamızın sahibine ait ama e, bu ev sahibimiz komple bahçeye ben bakıyorum. Hani e, yan taraftaki ilgilenmediği için ben ilgileniyorum diyor ve zeytin ağaçlarını, hepsinin ilaçlarını, sulama sistemlerine kadar yaptırmışlar ve hemen evin içine geçiş yapalım. Oradan devam edelim. Evet. Hemen bu arka veranda kısmından girdiğimiz gibi siz geçin, ben de hemen kapıyı da kapatayım, öyle devam edelim. Arka veranda kapısından girdiğimiz zaman direkt bizi mutfak karşılıyor. Ayrı mutfak havası verilmiş. Granit mermerimizde buraya mutfaklarımız, saklama alanlarımızda oldukça yeterince bir saklama alanımız mevcut. Buraya da bir yemek masası koymuşlar. İki kişi yaşıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O yüzden de çok büyütmelerini yapmamışlar ama elinden geldikçe bütün tadilatlarını, bütün eksiklerini tamamlamışlar. Mutfağımız, buzdolabımızı buraya almışlar. Buraya da güzel bir dolap koyup mini fırının buraya koyulmuş. Aynı şekilde burada sebzelik dolabımız. Hemen merdiven altındaki buraya e, lavabomuz yapılmış ve komple tadilatları yapılmış arkadaşlar. Hiçbir eksiği, hiçbir akıntısı, herhangi bir şey yok ve fayanslarına kadar hepsi sıfır. Herhangi bir eksiği yok dediğim gibi. Hemen salona geldiğimiz gibi çok büyük bir salonumuz yok. Onu söyleyebilirim. Ama dilerseniz siz dediğim gibi büyütmelerini yapabilirsiniz. Bu tarafa doğru çıkabilirsiniz. Mutfak, salon bir yapabilirsiniz. Bunlar sizin e, kendi düşünceleriniz diyelim. Yani kendi göz açın, açınız gibi düşünürsek daha da güzel bir alana çevirebilirsiniz. Ama evimiz ciddi anlamda masrafsız. Hiçbir sorun yaşamadan bu evde oturabilirsiniz. Yani valizinizi alıp gelip oturabileceğiniz bir alan. Evimiz kısmi eşyalı olarak satılık. Yani e, ev sahibimiz kendine ihtiyaçlarını alıp geri kalanlarını bırakıp evden e, çıkacak. Yani alıcısına şimdiden de hayırlısı olsunu size iletelim. Ve hemen üst kata geçelim. Üst kattan da devam edelim. Merdivenlerden çıkarken komple koruma demirlerimiz, tutunma demirlerimizi sıfırlamışlar. Kendimize göre yaptırdık dediler. Aynı şekilde üst kata geldiğimiz zaman da güzel bir holümüz ve hemen burada bu ortak banyodan başlamak istiyorum. Komple ortak kullanım banyomuzu büyüttüler ve e, bütün fayanslarına, giderlerine kadar sıfırladılar arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen burada duşakabinimiz, lavabomuz ve tuvaletimiz burada. Herhangi bir hiçbir eksiği olmadan da çok da güzel bir tasarımla tamamlamışlar. Hemen kapımızı da kapatalım. Hemen buradaki yatak odasından devam edelim. Normalde yatak odamızın sınırı burası arkadaşlar. Yani buradan sonrası balkondu. Ancak ev sahibimiz komple tadilata girdiği zaman balkonu da içeri kattığı zaman buraya da aynı şekilde devasa bir yatak odası olarak tasarlamış. Çift kişilik bazamız mevcut, tek kişilik bazamız mevcut. Ayrıyetten de üç kapaklı bir dolabımız koyulmuş. Yani eşya bakımından dediğim gibi çok eşya kalmayacak ama kalanları da güzel eşyalar, herhangi bir e, kırık çıkık olmayan eşyalar bırakılacak. Yani kendilerine ihtiyaçlarına göre alacaklar. Ayrıyetten merkezi konumu şu şekilde anlatayım. Sağlık ocağı yüz elli metre, marketler iki yüz metre, kurumsal marketlerden bahsediyorum. Denize yürüyerek inebilirsiniz, yürüyerek çıkabilirsiniz. Ayrıyetten veyahut da ki ben yürümek istemiyorum ama elektrikli motorla çıkar mı gelir mi gibi düşünceniz olmasın. Ciddi anlamda tam merkezi konumdayız.
Ve e, komple buraya artık yaz kış taşınmak istiyorsanız ilkokul, ortaokul bir okuyan e, ebeveyniniz varsa hemen okulda aynı şekilde yüz metre sitemizin altında rahatlıkla her yere ulaşımınız mevcut. Eczaneler dediğim gibi e, hepsi sağlık ocağı olsun. Hepsi bu şu anda tanıttığım eve çok çok yakın. Hemen bir diğer odaya geldiğimiz zaman da aynı şekilde çift kişilik bazamız koyulmuş. Hemen yan tarafına da üç kapaklı bir dolap koyulmuş. Şimdi bu arka tarafı düşünüyorsunuz. Bu arka tarafta normalde balkon. Ama dediğim gibi evi tadilat yaptırırken balkonları odalara katılmış. Buraya da hemen bir iki kapak dolap yapılmış ama e, ev sahibimiz der ki alan kişi burayı komple dolapla bir giyinme odası tarzında yapabilir bir gibi bir düşünceleri mevcut ki bizim de aklımıza yattı, yatmadı değil. Çünkü güzel bir düşünce. Dediğim gibi boydan bir dolapla orayı kapattığınız zaman zaten camdan dışarısını görüyorsunuz. Ama dilerseniz o camları iptal edip orayı çok güzel bir giyinme odası yapabilirsiniz. Hemen yukarı çıkalım ve korkuluk demirlerin bütün katlarında hepsinde uygulamışlar. Çok da güzel bir düşünce. Kendileri de biraz <laughs> yaşlı olduğu için hemen üst tarafa da buraya da güzel bir kiler çamaşır makinesini yerleştirmiş. Fazlalık eşyalarını koymuşlar. Güzel bir alan oluşturulmuş. Kapısı da mevcut. Kilit de koya takabilirsiniz. Ve hemen üst kattaki üçüncü odamıza gelelim. Aynı şekilde üçüncü kattaki balkonumuz da odaya katılmış. Burada tek kişilik bazamız. Hemen arkamızda da üç kişilik bir e, çekyatımız mevcut. Aynı şekilde hemen bir tane de köşe parçası koyulmuş. Yani burası misafiriniz geleceği zaman burada ağırlayabilirsiniz. Yatağınız, her şeyiniz mevcut. Kliması da her şey dediğim gibi tam eksiksiz koyulmuş. Ama tabii hangi eşyaların kalacağını tam bilmiyoruz. Onu ev sahibiyle direkt görüşürüz. Hemen artık son kısma geldik. Burada artık zaten her şeyimizi anlatıp burada da bitiririz. En üst kattaki teras katımızdayız şu anda. Yani odadan çıktık, hemen teras katımıza geldik. Burada da aynı şekilde eşyalarını koymuşlar. Yazın burada oturup denizi de kısmi görüyor. Deniz manzaralı demiyorum hiçbir şekilde. Sakın <laughs> yani yanlış anlamayın. Deniz manzaramız yok. Çok kısmi bir şekilde denizimizi görüyoruz. Ama merkezi konumda zaten çok fazla deniz manzarası gören evlerimiz çok çok nadir çıkıyor. Yani o da önü hiç kapanmayacak şekilde yapılan sitelerimizde mevcut. Ayrıyetten dediğim gibi arkadaşlar çok çok nezih bir siteyi tanıtımını gerçekleştirdik. Ve e, yaklaşık yüz yirmi metrekare net kullanım alanına sahip olan bir ev. Balkonlar, çıkmalar hariç olarak ben söylüyorum tabii ki. Veranda kısmımız oldukça geniş. Bahçe alanlarımız, sitenin otoparkı, merkezi konumu, okula yakınız, eczanelere yakınız, sağlık ocağına çok yakınız, sahile yürüyebiliriz. E, kurumsal marketlere de iki yüz metre uzaklıktayız.
Denize yedi yüz metre yürüyerek inip çıkabileceğiniz bir mesafedeyiz dedik. Merkezi konumdayız dedik. Ayrıyetten de hemen fiyatımıza tekrardan gelelim. yedi milyon yüz elli T L'den pazarlıklı olarak satışa sunulmuştur arkadaşlar. Şimdiden de alıcısına hayırlı olsun diyoruz. Aşağıdaki numaralardan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizlere abone olmayı, bizleri takip etmeyi unutmuyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi seyirler diliyorum.